Çok kıymetli Karabüklü hemşehrilerim, değerli çalışma arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları, tüm Karabüklü hemşehrilerimi şahsım ve valiliğim adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2025 yılının ilk 9 ayını geride bıraktık. Önceki aylarda olduğu gibi bundan sonraki aylarda da ilimizin huzuru ve güvenliği adına tüm kurumlarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu bağlamda bu şehirde 358 köy ve mahallemizde yaşayan yaklaşık 250 bin Karabüklü hemşehrimizin can ve mal güvenliğinin bizlere emanet olduğunun farkında ve bunun bilinci içerisindeyiz. Tüm Karabüklü hemşehrilerimizin şunu bilmesini isterim ki Karabük güvenli ve huzurlu bir şehirdir. Bu huzurun ve güvenliğin bozulmasına da asla müsaade etmeyeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu huzur ve güvenliğin sağlanmasında çalışmalarından dolayı başta kolluk kuvvetlerimize ve tüm kurumlarımıza katkılarından dolayı da tüm Karabüklü hemşerilerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hukuk kuralları içerisinde bu şehrin huzuru ve güvenliği için suç ve suçlarla mücadelemizin artarak devam edeceğini tüm hemşehrilerimizin gönül rahatlığıyla bilmesini isterim. Terör örgütlerinden organize suç örgütlerine, uyuşturucudan her türlü kaçakçılığa, kamu düzeninin sağlanmasından trafik güvenliğine, aranan şahısların yakalanarak adalete teslim edilmesinden ruhsatsız silah taşıyanlara, düzensiz göçle mücadeleden kadına karşı şiddetin önlenmesine kadar mücadelemiz önceki aylarda ve yıllarda olduğu gibi bundan sonraki aylarda da devam edecektir. Bu kapsamda Eylül ayında ilimizde bir önceki aya göre %22,87 azalışla toplam 833 olay meydana geldiği görülmektedir. Tüm çabamız ve gayretimiz önceki aylarda olduğu gibi bundan sonraki aylarda da ilimizin huzuru ve güvenliği adına önleyici tedbirlerin artırılarak suç işlenmesinin önlenmesi olacaktır. Eylül ayı içerisinde bir önceki aya göre ilimizde kolluk birimlerimiz tarafından %29,63 artışla 35 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda adalete teslim edilen 12 şahıs çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken 18 şahıs hakkında ise adli kontrol kararı verildiği görülmektedir.
Ülkemizin ve şehrimizin huzuru ve güvenliği için başta kolluk kuvvetlerimiz olmak üzere tüm Karabüklü vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde olduğumuzu daha önceki toplantılarda da belirttiğimiz gibi bundan sonra da belirtmek istiyorum. Tüm suçlarda olduğu gibi kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçların önlenmesi adına da mücadelemiz kesintisiz devam etmektedir. Eylül ayında ilimizde kişilere karşı bir önceki aya göre %16,05 azalışla 293 olay meydana gelmiş olup bu olayların %98,95'i aydınlatılmıştır. Yine Eylül ayında mal varlığına karşı işlenen bir önceki aya göre suçlarda %18,60 azalışla 70 olay meydana gelmiş olup bu olayların %89,56'sı aydınlatılmıştır. Vatandaşlarımızın güvenliği, huzuru ve suç işlenmesinin önlenmesi için tüm birimlerimizde 24 saat sahada olmaya bundan böyle de devam edeceğiz. Hedefimiz aydınlatılmayan bir olayımızın dahi kalmamasıdır. Tüm suçluların yakalanarak adalete teslim edilmesi bundan sonra da temel hedefimiz ve çıkış noktamız olacaktır. Eylül ayında ilimizde 20 hırsızlık olayı meydana gelmiş olup bu olayların %80'i aydınlatılmıştır. Sonbaharın gelmesiyle birlikte özellikle köy nüfusunda hızlı bir azalış eğilimi gözlendiğinden vatandaşlarımızın gerekli tedbirleri almaları konusunda gerekli özeni göstermelerini özellikle hasreten rica ediyoruz. Yine Eylül ayında bir önceki aya göre %21,74 azalışla 18 dolandırıcılık olayı meydana gelmiş olup bu olayların %75,14'ü aydınlatılmıştır. Özellikle dolandırıcılık konusunda vatandaşlarımızı yapılan uyarılara karşı duyarlı olmaya ve şüpheli durumları zaman kaybetmeden kolluk birimlerimize bildirmeye davet ediyorum. Kolluk birimlerimiz ve Göç İdaresi Müdürlüğümüz tarafından göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele çalışmaları kapsamında Eylül ayında 21 düzensiz göçmen yakalanmış olup bu şahıslardan 11'i hakkında sınır dışı işlemi uygulanmıştır. Diğer taraftan düzensiz göçle mücadele çalışmaları kapsamında Eylül ayında 2 mobil göç aracı üzerinden bir önceki aya göre %78,95 artışla 340 yabancı uyruklu şahsın sorgulaması yapılmış olup yapılan bu sorgulamalar sonucunda herhangi bir olumsuz durumla karşılaşılmamıştır.
Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele çalışmaları bundan böyle de önceliklerimiz arasında olmaya devam edecektir. Eylül ayında 3 terör operasyonu yapılmış olup yakalanan şahıslar adli mercilere teslim edilmiştir. Ülkemizin birliği, beraberliği ve bağımsızlığı adına tüm terör örgütleriyle mücadelemiz bundan böyle de kesintisiz ve kararlılıkla devam edecektir. Yine Eylül ayında planlı ve münferit olarak kaçakçılık, organize suçlar ve mali suçlarla mücadele kapsamında 9 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda 17 şahıs adalete teslim edilmiştir. Bu şehirde vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği adına tüm suç örgütleriyle mücadelemiz bundan böyle de Karabüklü hemşerilerimizin destekleriyle devam edecektir. İlimizde yürütülen uyuşturucuyla mücadele çalışmaları kapsamında Eylül ayında 21 operasyon yapılmış olup bu operasyonlarda yakalanarak adli mercilere teslim edilen şahıslardan 9'u çıkarıldığı mahkemelerce tutuklanmış, 4 şahıs hakkında ise adli kontrol kararı verildiği görülmektedir. Tüm Karabüklü hemşerilerimizin şunu bilmesini isterim ki, bu şehirde hiçbir gencimizin, hiçbir evladımızın ve hiçbir vatandaşımızın zehirlenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Uyuşturucu ile mücadele çalışmaları kapsamında vatandaşlarımız 112 acil çağrı merkezini arayarak veya uyuma uygulamasını kullanarak kolluk birimlerimize bildirimde bulunarak destek verebilirler. Yine Eylül ayında siber suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında 57 hesap hakkında adli ve idari işlem yapıldığı görülmektedir. Sanal ortamda suç işlenmesi ve suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında çalışmalarımız bundan böyle de sanal devriyelerle devam edecektir. Eylül ayında ilimizde bir önceki aya göre %7,69 artışla yakalama ve arama kararı bulunan 98 şahıs yakalanarak adalete teslim edilmiş olup bu şahıslardan 55'i çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştır. Çeşitli suçlardan aranan ve yakalama kararı bulunan şahısların bu şehrin sokaklarında, mahallelerinde, caddelerinde ve aramızda gezmesine sizlerin de desteğiyle izin vermeyeceğiz. Yine ilimizde 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamında Eylül ayında bir önceki aya göre %9,30 azalışla 78 olay meydana gelirken kadınlarımızın korunması adına koruma kararı ve tedbir kararı sayısı ise 68 olmuştur.
Kadına karşı şiddetin önlenmesi adına tüm kurumlarımızla birlikte etkin bir şekilde mücadeleye devam edeceğiz. Her türlü şiddet olayını kadınlarımız telefonlarına indirecekleri KADES uygulaması üzerinden veya 112 acil çağrı merkezi üzerinden rahatlıkla kolluk birimlerimize ve ilgili birimlerimize bildirebilirler. Kamu güvenliğinin sağlanmasının yanı sıra kamu düzeninin korunması da büyük önem arz etmekte olup, kamu düzeninin sağlanması adına Eylül ayında 122 adet idari yaptırım kararı uygulandığı görülmektedir. Kamu düzeninin sağlanmasında önemli bir yeri olan idari yaptırım kararları ile ilgili uygulama ve denetimlere bundan sonra da tüm kurumlarımızla birlikte devam edeceğiz. Yine trafik olaylarına baktığımızda ise Eylül ayında bir önceki aya göre ilimizde %3,55 artışla toplam 175 trafik kazası meydana geldiği görülmektedir. Bu artışta Eylül ayında okulların açılması nedeniyle yaşanan şehirler arası ve şehir içi trafik hareketliliğinin etkili olduğunu değerlendirmekteyiz. Eylül ayında ilimizde herhangi bir ölümlü trafik kazası meydana gelmezken, yaralamalı trafik kazası sayısının bir önceki aya göre %4,81 azalışla 99 olduğu, maddi hasarlı trafik kazası sayısının ise %15,38 artışla 75 olduğu görülmektedir. Eylül ayında can ve mal güvenliğinin sağlanması ile trafik güvenliğinin sağlanması adına tüm trafik birimlerimiz tarafından 50.241 adet araç denetimi yapılmış olup, denetimlere bundan böyle de vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği adına devam edilecektir. Trafik kazalarının önlenmesi ve azaltılması ile vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğinin sağlanması adına tüm sürücülerimizden ricam, emniyet kemeri takılması, kırmızı ışık ihlali ve aşırı hız yapılmaması, alkollü araç kullanılmaması, hatalı sollama yapılmaması, yorgun araç kullanılmaması, takip mesafesine uyulması ve telefonla konuşulmaması gibi temel trafik kurallarına uymalarıdır. Ayrıca Eylül ayında ilimizde motosikletlerin karıştığı trafik kazası sayısı bir önceki aya göre %23,44 azalışla 49 olmuştur.
Bu konuda başta motosiklet sürücüleri olmak üzere tüm sürücülerimizi dikkatli ve duyarlı olmaya davet ediyorum. Yine Eylül ayında ilimizde meydana gelen iş kazası sayısının bir önceki aya göre %13,68 azalışla 164 olduğu görülmektedir. Bu konuda tüm iş yerlerimizin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınan tedbirlere uymalarını, bu konuda alınan tedbirlerin yeniden gözden geçirilerek artırılmasını ve herhangi bir aksaklığa sebebiyet verilmemesini özellikle sizlerin aracılığıyla rica ediyoruz. Eylül ayında kolluk birimlerimiz tarafından 8 adet ruhsatsız silah ele geçirilmiş olup bu kapsamda 8 şahıs hakkında adli ve idari işlem yapılmıştır. Karabük sınırları içerisinde hiç kimsenin ruhsatsız silah taşımasına vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği adına bundan böyle de asla müsaade etmeyeceğiz. Eylül ayı içerisinde kolluk birimlerimiz tarafından 1107 yaya, 4433 adet araçlı devriye olmak üzere toplam 5540 adet devriye atılmıştır. Karabük'ün huzuru ve güvenliği için tüm kolluk birimlerimizle birlikte 24 saat sahada olmaya bundan böyle de devam edeceğiz. Eylül ayında kolluk birimlerimiz tarafından 198 yurt ve pansiyon çevresi denetimi yapıldığı görülmektedir. Devletimize ve tüm Karabük'te hemşehrilerimize emanet edilen evlatlarımızın ve öğrencilerimizin huzurlu ve güvenli ortamlarda barınmaları adına yurt ve pansiyonlarımızın çevresinde bundan sonraki aylarda da denetimler artırılarak devam edilecektir. Okullarda güvenli eğitim ortamının sağlanması adına Eylül ayında okullarımızın çevresinde toplam 580 denetim yapılırken yine Eylül ayında 933 öğrenci servisinin denetlendiği görülmektedir. Yavrularımızın güvenli bir ortamda eğitim ve öğretim görmeleri adına bundan sonraki aylarda da denetimlerimiz devam edecektir. Bu şehrin huzuru için huzur uygulamaları kapsamında umuma açık iş yerleri, park ve bahçeler, metruk binalar, halkın yoğun olarak bulunduğu kamuya açık alanlar, gar, istasyon, otogar gibi yerlerde denetim ve uygulamalar kesintisiz devam etmekte olup, Eylül ayında söz konusu yerlerde kolluk birimlerimiz tarafından bir önceki aya göre %32,25 artışla 771 denetim yapıldığı görülmektedir. Karabük'lü hemşerilerimizin huzuru ve güvenliği için denetim ve uygulamalar 24 saat esasına göre devam edecektir.
Eylül ayında 112 acil çağrı merkezi tarafından bir önceki aya göre %19,23 azalışla 23.874 çağrı karşılanırken, asılsız çağrılarda bir önceki aya göre %7,55 oranında azalış meydana geldiği görülmektedir. Tüm Karabük hemşerilerimizin, ilimizin huzuru ve güvenliği adına tüm asayiş ve güvenlik olaylarında 112 acil çağrı merkezini aramaya davet ederken, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için 112 acil çağrı merkezini gereksiz ve asılsız olarak meşgul etmemelerini siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla kendilerinden özellikle rica ediyoruz. Yine Eylül ayında Hayvanları Koruma Kanunu muhalefetten 28 işlem yapılmış olup toplam 232.579 TL idari para cezası uygulanmıştır. Eylül ayında 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında belediyelerimiz ve il özel idaremiz tarafından sahipsiz hayvanların korunması, rehabilite edilmesi, aşılanması, kısırlaştırılması ve sahiplendirilmesiyle ilgili çalışmalara aralıksız ve kesintisiz devam edilmiştir. İçişleri Bakanlığımızın emir ve talimatlarıyla yapılan çalışmalar sonucunda ilimizde hayvan refahının artırılması adına Karabük Belediyesi, Safranbolu Belediyesi ve Eflani Belediyesi'ne ait 3 adet hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezi ile doğal yaşam alanı 3 dekardan 57 dekara, mevcut toplam kapasite ise 382'den 4300'e çıkartılmıştır. Belediyelerimiz tarafından sokakta yaşayan sahipsiz hayvanların korunması, sahiplendirilmesi, kısırlaştırılması, barınak ve doğal yaşam alanlarının kurulması, aşılanması, rehabilite edilmesi gibi çalışmalar valiliğimiz tarafından yakinen takip ve koordine edilmektedir. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında yapılan çalışmalarda gösterdikleri üstün gayret ve çalışmalardan dolayı başta belediye başkanlarımıza, belediye çalışanlarımıza, il özel idaremize, kaymakamlarımıza, muhtarlarımıza katkı sağlayan tüm kamu kurum ve kuruluşlarımız ile destek ve katkılarından dolayı sivil toplum kuruluşlarımıza ve Karabük hemşerilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hedefimiz vatandaşlarımızın güvenliği ve can dostlarımızın korunması ve refahıdır. Bu kapsamda işbirliği içerisinde Karabük ilimizde sokakta yaşayan sahipsiz hayvan konusunun büyük ölçüde çözüldüğünü rahatlıkla sizlerin huzurunda ifade edebiliriz. Bundan böyle yine işbirliği içerisinde tarama, kısırlaştırma, aşılama, sahiplendirme gibi faaliyetlere ağırlık vereceğimizi ifade edebilirim.
Sonuç olarak bundan sonraki aylarda da daha huzurlu ve daha güvenli bir Karabük için valiliğimizin koordinesinde kolluk birimlerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız, yerel yönetimlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, Karabüklü hemşerilerimiz ve siz kıymetli basın mensuplarımızla birlikte el ele vererek hep birlikte 24 saat çalışacağız ve sahada olacağız. Bu şehrin huzuru ve güvenliği için çalışan ve katkı sağlayan herkese şükranlarımı sunarken tüm Karabüklü hemşerilerime sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.